Yeni e, serimizde, yani The Forest serimizde üçüncü bölümde karşınızdayız.
Üçüncü bölüm ama misafirlerimiz de var.
Evimize zebaniler var. Vallahi billahi.
Harbiden <laughs> bir sürpriz yaptılar.
Az daha ölüyorduk.
Evin içindeydik, bir çıktık canavarlar var, hemen suya kaçtık. Bizim çaresizlik. Dur bende molotof vardı, onu bir atayım ben onlara.
Bu arada bu bunların alfası değil mi Furkan?
Aynen ama ben molotof atsam bizim ev falan yanar lan şimdi. Dur bir deneyeyim en azından.
Evet.
Şu büyüyü atayım.
O geliyor. Oha!
Gel lan buraya. Erdir lan kardeş.
Baksana çok kırmızı.
Yan lan şerefsiz.
O yandı.
Suya giremiyor zaten. Gel saldır yoksa ölmüyor.
Ona ben bir mızrak atayım.
Aa öldü. Bak böyle tek de öldüreceğim bunu.
Tamam, çok güzel.
<laughs>
Çok güzel bir şekilde. Bunu da öldürdüm.
Tamam. Bir tane daha vurayım da garanti olsun.
Sen de gel.
Şerefsiz bak nasıl vuruyor.
Of, bana bir daha vurma.
Vurdum. Başka var mı? O değil, bunlar nasıl taşların üstünden atlıyor ya?
Kafasına kafasına.
Tamam bunları direkt yiyelim mi yoksa ateşe mi atak?
Bunları ateşe atalım ya.
Tamam. Lan yanlışlıkla kömür siyah eti yedim ya. Ateşi yakayım ben.
Adı nedir? Ee, çit koyabiliyoruz o taşın önüne herhalde, değil mi?
Tamam öyle yaparız olmadı.
Aynen.
Ben attım bunları.
En azından önümüzü de görürüz. Oğlum yine zebani geldi lan. İki tane.
Harbi mi? Dur. Bunları at sen ateşe.
Vallahi.
Tamam biz gidip gezek o zaman.
At.
Zırh yapmamız lazım ya, en azından şey bulalım.
Aynen. Hadi gidelim.
O bu ne, kapının şeyi şaftı kaymış. <laughs>
<laughs> Bu kapıyı nasıl kapıyı nasıl şey yapacağız acaba?
Şu kapıya bak. Vallahi şaftı kaymış.
<chuckles> Akşam oluyor bu arada.
Gel şuradan yukarı doğru çık. Ya vallahi billahi ben anlamadım. Daha yeni sabah oldu ama.
Vallahi. <chuckles>
Neyse gel gezek.
Neyse, evimiz şu anda güvende biz yokken.
<laughs> Biz varken güvende değil.
<laughs>
Şimdi envanterde bende üç tane aspirin gibi bir şey var.
Bir doğduk.
Neyse. Canımızı doldururuz azalırsa.
Oo güzel. Zor günleri.
En azından şey bulak da elbise parçası zırh yaparız. Senin zırhın hiç yok.
Evet. Vallahi. Zırh önemli bir şey ya.
Lan burada karlı biyom gerçi ama. Neyse bir gidelim içinden, belki bir şeyler buluruz.
<laughs>
Vallahi. Bir enerji de olsun da.
Bak bak elimi kaldırıyorum, görüyor musun?
Onu nasıl yapıyorsun harbi?
Bilmem, kendi kendine yapıyor. <chuckles>
Dur bakalım.
Oo, şöyle bir ilerleyelim. İlla ki bulacağız.
Şurada sanki bir şeyler var ama. Ha gerçi ağaç yapraklarıymış.
Bakıyorum.
Aa zebani var burada.
Ha evet. Ciddi mi?
Aa iki tane var.
Evet. Bunlar burada ne yapıyor acaba?
Üç tane var hatta. Aa bunların liderleri de burada.
Üç tane.
Gel bunlara karışmamak lazım.
Oo sıkıntı.
Erdir lan nasıl geliyor şerefsiz.
Koşuyor lan.
Geldi mecbur saldırdım ben.
Aynen. Hiç sıkıntı yok dostum.
Bunu bir öldüreyim de.
Siz bize artık atlıyorsunuz ha. Ben daha vurdum.
Üstüme doğru koşuyor, hiçbir şey yapmıyor.
Geber.
Şu enerji dolu olsaydı iyiydi.
Oo liderleri. Ne yapıyorsun lan liderleri?
Vallahi. Vur vur vur.
Hiç boş bırakmamak lazım abi için.
Abi geldiler abi.
<chuckles>
<laughs> Oğlum niye ölmüyor lan? Heh.
O kadar da vuruyoruz ha.
Harbiden. Zor mod olduğunu düşünemiyorum zaten.
Vallahi billahi.
Bunları burada bırakarak direkt biz şey yapalım. Aramaya gidelim tekrardan. Şeyi, bunları kabul etsin.
Evet.
Demek ki bunlar aşağıdaysa kabilesi de orada bir yerdedir.
Ha, domuz buldum.
Domuz mu?
Aha, tek attım yine.
Aa helal. İlk bölümde boşa sallıyordun ya.
Harbiden. <laughs> Onlar hep şey abi.
<laughs> Allah. Onlara alıştırma süreci.
Acemilik.
Aynen öyle. Neyse gel, gel gidelim aşağı doğru.
Bak şimdi bak bak. Bunu boş ver. Evet. Arkadaşlar şu anki hedefimiz bir tane zebani kabilesi bulup oradan kıyafet alacağız.
Onlar aşağıdan gelmişti. Biz de aşağı doğru gidelim abi. Büyük ihtimal burada bir yerdedir kabileler.
Aynen.
Aa görmüyor lan o.
Aa, göl bulduk.
Benim su yarıda gerçi. Ben bir içmeyi deneyeyim.
Ben de içeceğim. Benim de yarıda.
Boklu dere.
<laughs>
Akşam olunca ona benzedi harbi. Su içilmiyor burada.
Harbiden. Of, bir tane de koydu su bana.
Sen içtin mi?
İçtim.
Heh ben de içebildim şimdi. Bunları tencereye koyup ısıtmak lazım galiba.
Hadi. Bu geyik burada ne yapıyor lan?
E, etimiz var zaten ya. Zebani kesip yeriz olmadı.
Aynen. Aşağı doğru gidiyorum.
Buraya ateş yaksak mı yerimiz belli olsun diye? Buradan tekrar geri döneriz.
Olur.
Şöyle şuraya bir çubuktan koyalım.
Gerçi şeyimiz de gözüküyor. Evimiz.
Ha, neyse koyalım en azından.
Ha, bir şey olmaz.
Kalsın burada.
Harlan.
Oğlum burada da hiçbir şey yok ki. Şu mavi şeyler olmasa yeri hiç göremeyeceğim ha.
Fena parlıyorlar değil mi?
Aynen. Burada da göl var.
Zebaniler yukarıda. Yok, değilmiş.
Karlı yermiş orada. Ben de bir şey sandım orada harbiden.
O ağaçlar nasıl parlıyor, kırmızılar? <laughs>
Ha harbiden. Şuradan gidelim, illaki bir şey çıkar önümüze.
Evet. Bayağı karanlık.
Bunlar yeniyor. Yiyecek mi?
Yo, benimki iyi şu anda.
Tamam.
Onu ben aşağıyı göremiyorum beyler. Siz görebiliyor musunuz? Sahilmiş.
Kimse göremiyor.
Sahile gelmişiz aslında.
Aa harbiden ha.
<laughs>
Biraz sağa doğru gidelim o zaman, içeri doğru.
Gel gel. Aynen. Normalde istemesen de bulursun bu arada.
Vallahi.
Kabileyi.
Hep önümüze çıkar da şimdi çıkmıyor nedense.
O, bunları yiyebiliyoruz dediğin gibi. Gömdüm.
Börtten. Yeme sesine bak nasıl yiyor.
Harbiden iştahlı iştahlı.
<laughs>
<laughs> Oha.
Aa susuzluğu da dolduruyor ya.
Ha, domuzmuş lan.
İyi. Nereye gidelim ki şimdi?
Fena fena.
Oğlum bu kabile nerede?
Bu ne lan?
Oğlum bir an ağaç kütüğü sandım lan onu.
<laughs> Benziyor bu arada.
Vallahi.
Arkadaşlar kabile arıyoruz. Aha zebani.
Nerede?
Önümüzde.
Ha, bu buradaysa kabile burada mıdır acaba?
Enerjim dolsun. Yakın olabilir evet.
Lan, lan domuz saldırıyor.
Onun ağzına sıçarım.
Şerefsize bak nasıl vuruyor.
Gel buraya gel.
Öldü. Domuz da vurdu ha bana.
Değil misin?
Ha valla.
Ben onun hemen bir şeyini alırım ya görürsem.
<laughs> Birden geliyor şerefsiz.
Bunu alırım. Yavşak zebaniye saldırmıyor.
Harbiden gidip zebanilere saldır. Zebaniler herhalde onları itmiş. Burada kala kala.
Al.
Lan burada, burada mı sahil?
Ulan yine sahile geldik.
Aa kaplumbağa.
Biraz ciddi alak.
Allah. Lan şerefsiz kabuğun içine girdi ya.
<laughs> Bu sefer kesemiyor muyuz?
<laughs> Yok. Sadece kafasına vurabilir.
Ağzına sıçayım.
Kan şeyi çıkıyor da ölmüyor. Neyse boşver, yazıktır. İlk defa karada görüyorum ha. Normalde denizden çıkıyor.
Yazık yazık.
Yazık diyoruz biz de vuruyoruz üstüne.
Vallahi ben de hep sahilde görüyordum.
<laughs>
<laughs> Ölmeyince yazık oluyor.
Harbiden. E oğlum burada hiçbir şey yok.
Ben şeye doğru gidiyorum, bu ortalara doğru.
Tekrar şu tarafa gideceğiz. Ev, eve doğru gidiyoruz yoksa yine. Şu sola doğru gidelim de.
Aynen. Tam şöyle gidiyorum. Arkadaşlar karanlık bir bölüm olacak gibime geliyor.
Harbiden.
Şu anda gece avcısı olarak geziyoruz çünkü. Ha göl buldum. Gerçi şeyim full.
Az önceki geçtiğimiz yer. Aloe vera buldum.
Böğürtlen yiyebilirsin.
Tamam.
Allah'tan açlığımızı falan bu şekilde doyuruyoruz.
Harbiden ha, iyi oldu bu.
Vallahi. Bu ne?
Şu kırmızı yerlere doğru gidelim ya, olmadı. Aa burada.
Bak burada bir yapı var.
Aa küçük bir şey. Aa bavul falan var lan. Gel gel, burada şey vardır. O elbise şeyinden. Bavulları kır.
Bak ip var burada.
Tamam. Bavullarda bir şeyler çıkıyor.
Ha bunlar herhalde.
Üstümü değiştirdim.
Geldim. Bavul evet.
Bu neymiş?
Topu ben ne yapayım?
Bunun içine giriliyor mu?
Ben de üstümü değiştirdim. Bavullar nasıl buraya kadar gelmiş abi ya?
Bu ne lan böyle? Aa içeride boya var ha. İçeri gir al.
Ciddi misin? Çok iyi.
Ha. Ne yapacağız ama bilmiyorum. <laughs> Evi boyarız.
E, zabaniler seni görünce <clears throat> karşısında duruyorsun böyle, tapıyorlar sana herhalde.
Ha, iyiymiş.
Evet.
Burada bavul varmış.
Evet boyayı buldum.
Lan yanlışlıkla su içtim ya.
Onu da bir çocuktan öğrenmiştim ha.
Adamın eli kıpkırmızı olmuş.
<laughs> Cidden.
Şimdi bu neymiş?
Yukarı doğru çıkıyorum abi.
Aa, laptop var. Anakartını aldım. Bomba yaparız.
Bomba mı yapılıyor ondan?
Ha.
Vay canına.
Tabii oğlum. <laughs>
<laughs>
Şimdi sabahtandır kabile bulamadık ya.
Bakalım gidiyoruz. Gündüz gece. Harbiden. Bu kadar zor olmamalı arkadaşlar.
Normalde sürekli önümüze çıkan bir şey bir de. Yine karlı yer, karlı yerden geçmek mi lazım acaba?
<laughs> Acaba bizim uçağımız böyle şey oldu ya. Çok alçakta düştü.
Şu aşağıda yeşil bir şey var ama acaba ne?
Bakalım abi.
Ağaç mı parlıyor diyeceğim de orada ışık niye var?
Işık mı var orada?
Ha, gerçi şey. Ha, aynen zebaniymiş. İki tane var.
Ha.
Neyse boş ver onları. Biz tekrardan yukarı doğru çıkak.
<laughs> Yine sahile geldik.
Harbiden. Nereye gitsek sahil.
Harbiden.
Şu karlı yere mi girmek gerekiyor acaba diyeceğim de orada donarız.
Yani etrafından dolaşıyorum ama.
Geliyorum ben de.
Bakalım. Enerji sıkıntı abi.
Şu dolsun da.
Arkadaşlar bu arada ben haritayı hiç bilmediğim için Furkan da pek bilmiyor.
Vallahi ben de hiç bilmiyorum.
Bu yüzden bilmediğimiz için güzel olacak.
Keşke harita açılma şeyi olsun.
Evet.
Mağara falan bulsak da gireriz aslında.
Burası niye böyle taşlık? Aha. Bu ne lan? Kabile buldum lan. Gel gel Furkan.
Buldun mu? İyi iyi.
Vallahi gel.
Neyse sonunda zırh yapabileceğiz adam akıllı. Aha harbiden.
Harbiden. <laughs> Şey buldum. Saç spreyi.
İyi iyi sıkarsın. <laughs>
<laughs> Al abi bunları.
Şimdi başka ne varmış?
Bavul da var.
Bunları da açalım.
Anan oğlum korktum lan. <laughs>
Şu aloe veralar ne işe yarıyor acaba?
Sen açtın ben aldım.
He vallahi.
Bak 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 domuz kertenkeleyi kovalıyor.
Aa, şu laptopu hemen alalım. Laptopun bir tanesini kırmayacağım. Oradan YouTube açacağım. Bizi izleyeceğim.
Abone ol la. Bir de abone ol, like at abi.
Hemen abone de olacağım. Z- Zebaneden abone olup şey yapacağım.
Oha.
Oğlum o ses ne lan? Ha domuzdan geliyormuş.
Domuz. <laughs>
Dedim herhalde büyük zebani var.
Harbiden öyle bir bağırıyor ki sanki kıyamet geldi.
Benim adam donmaya başladı.
Allah Allah. Bende daha öyle bir his yok.
Şuraya küçük bir ateş yaksak mı ya? Benim adam donacak vallahi. Herhalde suya değdim diye.
At, yakarım abi.
Şuraya yakayım da biraz ısınsın.
Burada şey var, benzin var. Aldım.
Tamam.
Aloe vera yedim.
Burada tanıdık geliyor ya bu şelale.
Çakma. Evet.
Şuradan gidince mi bir tane daha bir şey vardı acaba?
Bakın manzarayı arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani buralarda <laughs> savaşmak çok da kolay değil.
Tabii her yiğidin harcı değil.
Aynen. Kendime bir hemen şey yapayım.
Zırh yapıyorum.
Bir tane mağara görmüştük ilk bölümde. O neredeydi acaba?
Mağara mı?
Hı hı.
Bu arada doğru söylüyorsun ha. <laughs> Biz onları hep unuttuk yerlerini.
Vallahi. Uça uçaktan buraya doğru gelirken.
Artık geze geze
Burada büyük ihtimalle bir tane vardır.
farklı yerlerde yerleşim yaparız.
Bakalım şuraya da.
Arkandayım hemen.
Tamam.
İki tane zırh yaptım bu arada.
İyi. Benim dört tane kalmış. Birini kırmış zebani.
Oo.
Şu dağın içinde bir şey var mıdır acaba?
Zırh, zırhlar zor kırılıyor değil mi biraz?
Yani.
Vuruyorlar mesela hemen kırılmıyor.
O büyük canavarlar kolay kırıyor da.
Abi onlar bana bir kere tek atıyordu ya.
Bir de mor zırh var onlar. Tek atanlar vurdum mor zırhı kırıyor.
<laughs>
Vallahi fena vuruyor şerefsizler.
Harbi. Acaba bu karlı yerden mi geçmemiz lazım?
Burada da göl varmış. Bir türlü vallahi etrafından dolanıyorsun. Gel bir girelim karlı yere.
<laughs> Harbi geldim.
Ateş yak diyor aşağıda.
Ağzına sıçayım geyik.
Burada lan sincap. Ben burada iki dakika yürüsem donarım bu arada.
<laughs> Ya ya ben sana ateş yakarım.
En sonunda karlı yere girdi yine.
Harbiden. Kaçarımız yok yani. Oyun yönlendiriyor buraya.
Harbiden. Şuranın tepesinde diyeceğim de tepeye nasıl çıkacağız?
<laughs> O tepeye çıkamıyoruz ha.
Harbi mi?
Biz bir kere arkadaşlarla hileli olarak denemiştik. Gerçi ben hile değildim de. Çocuk baktım sürekli merdiven koyuyor yukarılara. Yani belli bir yerden sonra çıkamadık.
Allah Allah. Allah. Bakalım mağara varsa girek.
Donuyoruz abi.
Oğlum bu karlı yerde de hiçbir şey yokmuş ki.
Harbiden. Oğlum nasıl bir yere attınız lan bizi?
Harita bozuk. Buradan aşağı iniyorum suya gidiyor herhalde.
<laughs> Bir sahil yaparız.
<laughs>
Take me in small, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you. And the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night.
Let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, I
Bayağı da gelmişiz ha.
Buradan karşıya mı geçmek lazım acaba?
Ha gölden mi diyorsun?
Ha.
Vallahi bilmiyorum ki.
Bakayım ben o tarafa.
Bir göl daha buldum. İç abi.
<laughs> Her yerin suyundan bir yudum.
<laughs> Harbi. Bakıyorum hangisi daha güzel arıtma koyacağım. Koşuyoruz.
Herhalde buralarda falan mağara var.
Değil mi?
Aynen. Biz terse gitmişiz.
O sen ta nereye gittin? <laughs>
Ha, ondan diyorum.
Dur ben de geleyim lan.
Biz gittik arkaları gezdik.
Hazır sabahken şey yapalım, gezelim oraları.
Aynen. Ha, mağara buldum bir tane ben.
Ciddi misin? Dur geliyorum.
Vallahi buldum.
Etimiz de var zaten rahat.
Tamam, çadırın içine girilmiyor mu?
Kemik memik de toplayayım da.
Çadıra girilmiyor. Ben mağaranın orada bekliyorum.
Geliyorum abi.
Et. Bende bir tane var. Dört tane çikolata var.
Ha, bende etler var ya baya.
Tamamdır.
Bir ateş yaksak tamam olur her şey.
Speed damage nasıl yapılıyor buna?
Zor durumda kalırsak.
Ha, bunun hasarı daha çokmuş.
Evet, Furkan mağara buldu arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. <laughs>
Devamı T R T Çocuk'ta.
Harbi. Yusuf ne demiş? Kimya bölümü.
Kimya mı? İyi.
Evet.
İyidir abi, hiç gitmemekten daha iyi.
Aynen öyle.
Bana da şey geldi işte, bilgisayar mühendisi geldi de istemedim ya. Sevmiyorum.
Sene, seneye başka bir şeye gidersin.
Aynen. Gerek yok abi.
Arayacağım şimdi WhatsApp'tan yazar.
<laughs> Ali Cem de gidiyor halkla ilişkiler mi ne okuyor, gelmiş bana artist kas.
Gel ben aşağı iniyorum.
Sen buradasın.
Aynen.
Hadi gidelim.
Şimdi daha karanlık yere gidiyorsun.
Harbiden.
Oo bayağı aşağıdaymış lan bura. Oyun dondu bir dakika. Heh geldi.
Cidden ha. Bende de.
Direkt direkt.
Burada e, boss da vardı herhalde değil mi?
Boss vardır ya illa ki.
Ora. Aynen.
Bu ne lan böyle? Yerde kalp var bir sürü.
Ben de iniyorum.
Shift'e basılı tutarak insan o. <laughs>
Oo cidden ha.
Allah. Direkt kayarak inerdi. Aa buradan yine ineceğiz galiba diyeceğim de ip yok burada. Dur düşme ha sakın.
Bu arada buradan nasıl ineceğiz harbiden?
Aa bunlar mı kırılıyor?
Oha.
Kırdım da bir şey olmadı.
Furkan ne yapıyorsun ya?
<laughs> Aa bak şurada bir tane ip var.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Ha bak buradan sağdan atlayacağız. Ha, ne bacını tutulmuyormuş ki.
Yaşar mükemmel bir atlayış.
Ben öldüm. Üş.
Diyor burada ha diyor sağdan atlayacağız.
Atladı.
Oğlum ben o tutuluyor sandım lan.
<laughs>
Ya yapacakları şeye sıçayım ben bunların ya.
Lan Furkan ya.
Canım azaldı.
Oğlum buradan nasıl ineceğiz lan?
Ay, canı full atla.
<laughs> Nasıl da zıplıyor aşağı.
<laughs> Ben oradan tutuluyor sandım o ip.
Bak şimdi ben taktiğini biliyorum.
Niye tutulmuyor?
Geldim.
Oo. Ben o şeyi tutuluyor sandım, direkt ileri atladım.
<laughs> Nasıl zıpladı var ya lan, ne güldüm. <laughs> Baktım zıpladı, hiçbir yere de tutamadı.
Harbiden.
Burada çikolatalar var, gel al.
Nerede?
Ben mi aldım hepsini?
Galiba. Dur.
Herhalde ben aldım.
Ee buradan. Oğlum biz oradan inemeyeceksek nereye gideceğiz ki acaba?
Karşıya geçiyoruz abi.
Ha burada çikolata varmış.
Bir de çıkamayacağız ha.
Harbiden ya kötü oldu. Gel buradan gidelim.
Başka yerden çıkarız herhalde ya.
Diğer çıkışı vardır herhalde.
Aynen. Sesler geliyor. Bak burada çikolata var, aldın mı hiç?
Aldım aldım.
Gel gel.
Ana ne bacana ne oluyor? Ha şey gelmiş. Bunlar güçlüleri herhalde.
Evet. İndiririz abi. Pek de güçlü değiller gibi.
Öldürdü. Benim enerji biraz olsun da.
Ay anasını satayım.
Şerefsize bak nasıl vuruyor. Şu enerji bir tam da olsun da ona göre vurayım ya.
Öl lan şerefsiz.
Yeter lan. Nasıl bağırıyorlar ha?
Hemen iki, iki dakika.
Geliyor geliyor geliyor.
Lan şerefsize bak. Hemen iki dakika burada ateş yakıp bunları yemedik mi?
<laughs> Oh, vallahi var ya. Mangal gibi mangal.
Harbiden. Açlık var mı senin? Pişirek.
Bir de kemik zırh da yaparız.
Aynen öyle gel. Hadi hayırlı olsun.
Kalbim biraz şey.
O şeyden aspirinden ye.
Yok gerek yok aslında ya.
Şu bir tanesini normal atayım, bir tanesini diğerlerini parçalayayım.
Ben de normal et de attım. Üç tane.
Tamam.
Ben de bunu parçaladım.
Buradan parçalanmıyor.
Enayi yemeği.
Ha şunu parçalıyorum şümelerle. Tamamdır. İki tane bacak yeter bize.
Lan artık kesil lan. Ne zor bir kolu varmış.
Harbiden gel.
<laughs>
Ha etler pişmiş ye.
Abi dur yiyelim.
Çok karanlık ya. Neyse suyu sonra içerim.
Harbiden.
Şunu tekrar alayım derim.
Sen kendini doyurdun mu?
Haha doydum.
Tamam. Benim de her şeyim tam şu anda.
Şunların kemikleri çıksın da bizleri yapak.
Cidden. Kaç tane attın oraya? Üç beden mi?
Aynen. üç dört tane var da.
Güzel abi.
Bir tane yaptım. <laughs> Ben de hepsini topluyorum.
<laughs> Ben de direkt nasıl koşuyor?
<laughs> Allah dur. Benim beş tane zırh oldu yine.
Ben bir tane zırh yaptım.
Tamamdır.
Bana bir tane yeter ya şu anlık.
Bir tane daha kemik varsa neyse.
Gel verim.
Bir taneye bir tane yapabiliyorum çünkü.
Elime aldım.
Yo onu alamıyorum.
<laughs> Nasıl vereceğim bunu?
<laughs> Herhalde sadece etleri alabiliyorum. Şey yapacağım bak şu metal kap var ya.
Dur dur tavadan.
Aynen.
Al.
Tamamdır aldım.
Tamam abi.
Sağ ol mırık tırık.
Nasıl akıl ettim lan bunu?
Eyvallah.
<laughs>
Bakalım bir bok da göremiyoruz ama gidiyoruz.
Çok gizemli bir mağara.
Aa bak şurada mavi bir şeyler parlıyor.
Cidden onlar ne bu arada? Bize ölüm mü çağırıyor?
Su sesi geliyor. Galiba. Oğlum bura ne lan böyle?
Mum falan yakmışlar.
Aa bak aşağıda güçlüler var ha. Onlar bizi öldürür bu arada.
Oo, ciddi misin? Bak baba nasıl koşuyorlar.
Ya buraya şeyle gelmek lazımdı herhalde. Bu ipe şey tırmanma şeyleri var ya.
Evet. <laughs>
Ya valla.
Nasıl ses geliyor?
Harbiden. Ee, ne bok yiyeceğiz biz?
O karşıda bir ip var ha.
Ha, hemen tutunalım aşağı düşelim. <laughs>
<laughs>
Buradan aşağı düşeriz bu arada.
Değil mi?
Gel gidelim onları öldürek olmadı. Nasıl gideceğiz lan böyle?
Peki buradan nasıl atlayabiliriz?
Gel gel şuraya zıp- gel buraya zıpla. Yukarı zıpla yukarı.
Dur ben seni şey yapayım.
İyice arkaya gel. Lan oğlum bu ne?
Sen bana tutun. Ha.
Heh, tamam ben zıpladım.
Tamam.
Gelebiliyor musun?
Deneyeceğim abi.
Full boşluğa bas sürekli.
Geliyorum.
Heh, tamamdır.
Geldim.
Şuradan aşağı atlayacağız mecbur. Dur bakayım bir.
Öldüreceğiz ha. Molotof var mı sende?
Aa şurada bak şur... Molotov dur yapayım. İyi akıl ettin ha.
Harbi.
İki tane yapayım atayım. Nerede o şerefsiz? Heh buradaymış.
<laughs> Gözükmüyor ki yavşak.
Gel lan buraya. Yanıyor şu an.
Aha. Oo çok güçlü ha.
Ama bir şey olmuyor adam. Vallahi dur bir tane daha atayım. Yanın lan. <laughs>
<laughs>
Dur yanmadı bir tane daha yapayım. Oo şerefsize bak nasıl bağırıyor. Bir tane daha atayım ona göre saldırırız. Dur bekle.
Ananı avradım.
<laughs> Lan gitme oğlum gitme.
Tamam sıkıntı yok.
Lan vuruyorum kaçıyor şerefsiz.
Ben bunu öldürüyorum bu arada.
Ben de vuruyorum. Helal.
Tamam aldık.
İyi molotof attım ya erken öldüler.
Aha küçükler lan.
Oğlum bu ne lan böyle şerefsizlere bak.
Küçükler vuruyor. Lan siz ne kadar garip üremişsiniz lan.
Ben diyorum bu seslerden geliyor. <laughs> Harbiden ha. Aa şey buldum lan tırmanma halatını buldum.
Ateş yakalım mı?
Gel gel tırmanma halatı burada.
Oo tamam. Bunu çoğaltamıyoruz mu?
Bir de yerde testere etiketi.
Sende var mı şu an?
Var var.
Save alam almamız lazım ama alamıyoruz.
Hallederiz ya. Şimdi bunları yakalım yoksa gider ama.
Bak burada şey var.
Onu alamıyoruz galiba. Neyse ışığı şuraya doğru tutsak da bari.
<laughs> Bunları yakalım değil mi? Zırh yaparız.
Lan ışık kayboldu. Ha buraya gelmiş. Gel bunu ar- şey, peşimizden götürerek bize ışık olsun.
Dur ben ateş koyayım.
<laughs>
<laughs> Ateş koyayım mı?
Dur. Yok yok. Kalsın bunlar ya.
Evet, tamam.
Şunu götüreyim de bize ışık olsun. Aa yukarı tırmanma şeyi var. Şu neymiş? Tamam gel tırmanak.
Oo güzel ha, şu anda iyi ilerliyoruz.
Aynen. Tırmanma şeyini bulmamız iyi oldu.
Sen onu yakmasaydın biraz zor vururduk bu arada.
Harbiden. Tekte öldüler zaten yaktıktan sonra.
Aynen.
Ee buradan. Ya bir bok görünse neyse de.
Burası neresi? Gel gel yol var burada.
Herhalde bu köşe var mı? Ha ben niye görmedim orayı?
Ha gel gel. <laughs>
<laughs> Işıktan hiçbir şey görünmüyor.
Aynen. Aha.
O aradan geç bakayım.
Neye basıyoruz? E.
Tipe bakayım.
<laughs> Bir şey de gözükmüyor.
Vallahi.
Ah halat buldum. Yukarı çıkıyorum.
İyi.
Garip bir ses geliyor.
Şu neymiş? Aa gel lan burada. Ha bir şey yokmuş gerçi.
Ha.
Kuru kafa falan var. Bir de resim var.
Gel abi seni bekliyorum.
Geliyorum.
Güvenliğini sağlıyorum.
Helal. Sen olmasan var ya şimdi aşağı düşmüştüm.
Harbiden işim bitmişti. <laughs> Çıkalım abi.
Ben de geliyorum.
Bu arada güzel sağlığımız falan her şeyimiz toplamışız.
Aynen.
Burası ne?
Burayı kıracağız.
Lan bana vurdu. Heh. Ee?
Ee, nasıl kırılacak? Kırılıyor normalde ama.
<laughs> Bomba mı atacağız acaba?
Aa, vuruyorlar.
Aha. Ne oluyor lan?
O öyle kırarsa burayı bizim de ağzımıza sıçar gibi.
<laughs> Gel gel.
Dur bomba yapmayı deneyeyim.
Dur.
Bomba nasıl yapılıyor ki? Bozuk para koyuyorduk galiba.
Dur ben bir tane karşılık vereyim, belki kırarlar.
Başka ne koyuyorduk ki?
Vurun lan, kırın burayı.
Pil koysak olmuyor.
Bak vuruyorlar, görüyor musun?
Harbiden ha. Buraya bomba atmak lazım da bomba nasıl yapılıyor acaba?
Bomba. Bomba bu arada zor ha.
Bozuk para. Senin şey saat var mı şeyde? Envanterde.
Saat yok ya. Hiç bulamadık ki bir şey onlardan.
Ha, saat lazım galiba.
Allah Allah. Burası. Bak bak bak, görüyor musun?
Kırılmıyor da.
<laughs> Ne yapacağız şimdi, geri mi çıkacağız?
Ya vallahi sıçayım böyle şeye ya.
O zaman ikinci bölümü, ay, üçüncü bölümü burada bitiriyorum ben.
Bizim çaresizliğe bak ki.
Cidden. Bu mağaranın gizemini çözeceğiz arkadaşlar.
Bomba yaptıktan sonra yine geliriz.
Evet.
Devamı için like atıp abone olabilirsiniz.
Kendinize iyi bakın.
Aynen öyle.
xzrager'le Bodobodu Sonar.
<laughs> Bir dahaki bölüm görüşmek üzere.
<laughs> Oha kırdılar lan.
Aa, aa bu ne lan? Aa kırdılar.
Dur beyler, bitirmiyoruz. <laughs>
Vallahi. Tam bu tam mutlu son oldu bence. Şey, e, meraklı son oldu.
Aynen.
Bir dahaki bölüm buradan devam ederiz.
Aynen. Dördüncü bölümde görüşürüz.
Hadi görüşmek üzere. Görüş.